Hepinize merhaba. Ramazan'ın yarısına geldik. Uzun ara oldu bu sefer, videoyu çekemedim. Ramazan'ın başlarında, ilk haftasında özellikle biraz halsizlik, biraz rahatsızlandım. Toparladım çok şükür, elhamdülillah. İyi gidiyor. Haliyle Ramazan dolayısıyla yatışlar, kalkışlar, saatler farklı olunca vücut alışmakta biraz gün geçmesi gerekti, zorlandı. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bildiğiniz gibi Kur'an'da Fatiha suresini yaptık. Bakara suresini geçeceğiz inşallah. Bugün Bakara suresine başlayacağız. Bakara suresi Kur'an'ın en uzun suresidir. Sure şöyle tefsirden kısaca baktığımda Medine döneminde inmiştir. 286 ayettir. Bazı kitaplarda 287 ayet olduğu da yazılıdır ama genel olarak bilinen 286 ayet olmasıdır. Adını 67 ile 73. ayetler arasında geçen sığır hikayesi vardır. Çok zevkli, bizlere çok güzel hikayenin altında bizlere verilen mesajlar vardır. Oralara geldiğinde o hikayeden de almamız gerekenleri dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım inşallah. Orada bulunan bakar, yani Bakara'dan almıştır. Bakara sığır demek Arapçada. Musaf'ta ikinci nüzul sıralamasında 87. suredir. Yani Kur'an bilindiği gibi Peygamber Efendimiz'e kısa kısa bazen olaylar, vakalar yaşandığında onunla ilgili olarak geldi. Bir kısım bir sureden başka bir vaka olduğunda da başka bir surenin ayeti indi. Kur'an tamamlandıktan sonra, bu bütün ayetler indikten sonra bunu bir sıralamaya koydular. Katipler işte o zaman için o hadisleri yazıldığı gibi ayetleri de yazdılar. Onları toplayıp bir araya getirdiler ve günümüzdeki Musaf'ı oluşturdular. İşte bunun gibi Bakara suresi aslında ikinci inen sure değildir ama bu düzenlemede ikinci sıraya alınarak düzenlemesi o şekilde yapılmıştır. Yine Bakara suresinde bir genelleme olarak baktığımızda Kur'an ı Kerim'in kendisine mahsus tertip ve uslubu içinde ana konularını ihtiva etmektedir. Yani İslam'daki bütün büyük ana konuları içinde bulundurmaktadır. Bunlar nedir dediğimizde ibadet, hayat düzeni, temel bilgiler, münafıklar ve inananlar hakkında bilgiler ve önceki dinlerin evrenselliğini belirten birçok ayet, yiyecekler, helal olanlar, haram olanlar, vasiyet, kısas, oruç, savaş gibi toplumsal işleri ve Allah'la kul ilişkisine ilgili hükümleri içinde bulundurmaktadır.
Bakara suresi daha ziyade Fatiha'nın doğru yolu bulanlarda ondan sapanlara işaret eden kısmına örnekler vardır. Hani Fatiha suresinde demişti ya, veled dalin, en sonunda bizi dalalete düşenlerin yoluna değil bizi hidayette yani doğru gidenlerin yoluna ilet diye. İşte onun devamı gibi başlamıştır sure, müminlerden başlamıştır diye. Burada sure hakkında kısa bir açıklama yapmış. Kur'an ı Kerim'in en uzun suresidir Bakara suresi. Elif, Lam, Mim denilen mukatta harfleriyle başlamıştır. Mukatta harfleri dediğimiz tek başına okunan, mesela nasıldır bu? Elif, Lam, Mim gibi. Hani elifin üstünde hareke yoktur. Çünkü elif sadece düz bir çizgidir. Bunun üzerine bir çizgi konulur. E, altına bir çizgi konulduğunda İ, yine üstüne şöyle kurdele gibi bir şey konduğunda da Ü olarak okutur. Bunlara hareke denir. Bunların hiçbiri olmadığında bu yalnız başına elif olarak okunur. İşte Bakara suresi de bunun gibi hareketsiz olan 3 harften meydana gelmiştir. Bunlardan elif, lam ve mimdir. Tefsirlerin çoğunda bunlar Allah'la peygamberi arasında şifredir. Bunlara mana verilmez der, geçer. Bunların ismine de mukatta yani kat'i harfler denilir. Ama bazı tasavvuf alimleri de bunların bu alemlerin koordinatları olduğunu, aynı şekilde benim de hocam, kendisinden çok şey öğrendim, hala da öğrenmekteyim. Bir sürü kitapları da vardır. İnşallah önümüzdeki zamanda onları da yeri geldikçe sizlere bahsedeceğim onlardan da. Hocam da aynı şekilde bu alemin koordinatları yani işleyişini anlattığını söyler. Yine elifin bizim aslında tek bir çizgi olarak gördüğümüzü fakat onun kendi içinde üst üste konulmuş noktalardan, bu noktalarda 12 ya da 13 noktanın birleşmesinden çizgi gibi göründüğünü, bu 13 noktanın da her bir noktanın ayrı bir manayı işaret ettiğinden bahsetmiştir. Elif aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın birliğini, yani buna ehadiyet mertebesi denmiştir. Ehadiyet mertebesi ehad bir demektir zaten. Allah'ın birliğini işaret ettiğini, aynı şekilde yanında gelen lam'ın da lahut alemi, yani bu alemlerin yalnızca bir alem olmadığı, bunun üzerinde melekler alemi, ruhlar aleminin olduğunu, lam'ın o alemlere işaret ettiğini gösterir. Mim de Peygamber Efendimizin yani hakikati Muhammediye'nin mimini simgelediğini söylerler. Daha bunun gibi tasavvufi olarak açıklamaları vardır. Mesela elif, lam, mim toplu olarak bunları okuduğumuzda alem olarak da bizim burada yaşadığımız aleme, yani gözümüzün gördüğü, aynı zamanda buna şehadet alemi yani şahit olduğumuz alem, şahit olduğumuz eşya diye alem diye de isimlendirmişlerdir.
Evet, bu harfleri bu kadar açıklama yaptıktan sonra orijinal metinden devam edelim. Zalikel kitabü la raybe fih. Yani zalike işte bu nedir? El kitabü kitaptır. Nasıl bir kitaptır? La raybe fih. Onda hiç şüphe yoktur. Yani diyor ki Kur'an-ı Azimüşşan, işte bu sizin okuyacağınız kitap yani Kur'an ya da bir önceki elif lam mim diye açıklama yaptığımız mukatta harfleri, onlar da çünkü başlı başına bir kitap. İşte bunda şüphe yoktur. Bunlara ilaveten biz insan olma hasebimizle, sebebimizle bizim de Kur'an ve insan bir batında doğan ikiz kardeştir denmiştir. İşte biz de bir kitabız. Biz konuşan yani Kur'an-ı natık, yazılı olan Kur'an'da Kur'an-ı samit yani susan Kur'an. Eğer konuşan Kur'an yani insan olmasaydı susan Kur'an'ın okuyacak, anlayacak kimse olmadığı için Kur'an hiç inmezdi. Çünkü gerek olmazdı. Ama sadece biz olsak da Kur'an olmasa o zaman da bu koordinayı, bu işleri bilemediğimiz için yani Kur'an'ın ve insanın birbirine ayrılmaz bir şekilde bitiştiği ve ikisinin birbirini anlamak zorunda olduğu kabul etmemiz gerekiyor inananlar olarak. İşte Kur'an'da da burada ilk suresinin ilk ayetlerinde Zalikel kitabu la raybe fih, hiç şüphe olmayan kitaptır diye başlıyor. Hüden bir hidayettir. Kimin için? Lil müttakin, takva sahipleri için. Takva sahibi ne demekti? Bunu tefsirlerde ya da meallerde Allah'tan sakınmak, korkmak manasını verirler takvaya. Müttakin yani sakınanlar, korkanlar manasınadır. Ama bir de öyle bir korkmak vardır ki onu incitirim, onu yanlış bir şey söylerim ya da yanlış bir şey yaparım da sevdiğimi çok incitirim gibi onu incitmekten sakınmak. Ki burada bizim almamız gereken, asıl bize lazım olan bu. Çünkü korkarak belli bir şeyleri bir yere kadar yaparız. Ne olur ondan sonra bıkkınlık gelir, onu yapmama isteği gelir. Ama bir insan çok sevdiği birini eğer incitmekten korkarsa ne yapar? Hep daha iyiye, daha güzele doğru gider. Korkarak yapmak ise bunun tam zıttıdır. Bıkkınlık ve nefret uyandırır. İşte biz buradaki müttakin kelimesini Allah'ı hoşuna gitmeyen ama bizi de bir an bile bırakmadığı için her zaman ona muhtaç olduğumuz ve kulluğumuzu her an hatırlayarak, ona her zaman muhtaçlığımızı hatırlayarak, her zaman onun da yanımızda olduğunu hissederek o güçle birlikte onu incitmekten, onun şartlarından ve kurallarından dışarı çıkmamaya sayu gayret göstermemiz gerekmektedir.
Ellezine yu'minûne bil gaybi, öyle kimseler ki gayba inanırlar. Gayb demek hani biz deriz ki ay işte küpem kayboldu, yüzüğüm kayboldu ya da işte bir şeyi arıyorum bulamıyorum, kayboldu. Yani gayipten geliyor bu. Göremeyiz. İşte bu müminler diyor ki ellezine, öyle kimseler ki gayba inanırlar. Görmedikleri halde inanırlar. Zaten görsek sorun yok. Görülene inanmak kolay bir şey. Görülmeyene, gayba inandığın zaman işte bu iman olmuş oluyor. Ellezine yu'minune bil gaybi, onlar gayba yani görmedikleri halde inanırlar. Ve yukimune salate, ve kaim olurlar yani dimdik dururlar. Nerede? Es-salate, namazlarında. Şimdi namaz derken bu günde kıldığımız 5 vakit namaz olabilir ama kaim yani ayakta durmak demek hükümleri başına gelen hadiselerde herhangi bir şekilde sarsılmadan ya da paniğe kapılmadan soğukkanlı bir şekilde dimdik kaim olarak o hadisenin üstesinden gelmek diye de meal verebiliriz buna. Ve mümme, işte o şeyden dolayı, o namazı kıldıklarından ya da o kaimliklerinden, dimdik durduklarından dolayı razaknahum yunfikun, biz onlara rızık veririz, onlar da bu rızıktan infak ederler. İşte burada infak dediğimizde yani vermek, nafaka da oradan geliyor bilindiği gibi, vermek demektir. İşte zengin olan parasından verir, ilmi olan ilminden verir, güler yüzü olan güler yüzüyle etrafına iyilik saçar. Bunların her biri vermektir. Bunların hepsi yunfikun, oradaki infak ederler kelimesinin içine dahil edebiliriz vermeyi. Vellezine, yine devam ederek vellezine derken bir üstteki o müminlerin özelliklerini saymaya devam ediyor. Yine o kimseler yü'minüne inanırlar. Bima ünzile ileyke, sana indirilene inanırlar. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Sana indirilen ayetlere, Kur'an'a inanırlar. Daha daha senin peygamberliğine inanırlar diyor. Ve ma ünzile min kablike, senden önce indirilene de inanırlar. Yani burada da ne geliyor? Musa'ya gelen Tevrat, İsa'ya gelen İncil, Davud'a gelen Zebur ve peygamberlere gelen bütün o peygamberler silsilesine ve onlara gelen kitaplara, vahiylere, duyurulara inanırlar. Hiçbirini ayırt etmezler. Yine başka Bakara suresinde son tarafında geçen ayetlerde onlar hiçbirini birbirinden ayırt etmeden inanırlar diye söyler. Her zaman dediğim gibi zahiri manalardaki, yani zahir görünen mana Musa'nın Tevrat'ı, İsa'nın İncil'i ve bizim Kur'an-ı Azimüşşan kitabımız. Fakat özelde bize ne diyor burada? İşte bizim de içimizden gelen o güzel duygular, ilahi hakikatler neyse onlar da Allah'tan bize gelen haberlerdir. Onlar da aynı şekilde ilahi bilgilerdir. Onların da bizlere gelişi bu kitaplar kadar genel olmasa da bizim içimizde bizi doğru yola erdiren, hidayete ulaştıran ilimlerdir diye Cenab-ı Hak aynı şekilde burada o müminlerin kalplerine, gönüllerine gelen bilgileri de burada övgüyle bahsediyor. Devamlı ayet-i kerimenin devamında ve bil ahiretihum yukinun. Onlar ahirete de kesin olarak inanırlar. Yani sanki görüyormuşçasına şahit olmuş gibi inanırlar. Neden? Çünkü biz doğduk, yaşadık, her ölümlü gibi ölümü tatacağız ve bütün burada yapılanların hesaba çekileceği gibi orada da hesap var. Buna da kesin olarak inanırlar. Ülaike ala hüdem mir rabbihim. İşte o kimseler Rablerinden bir hidayet üzerinedirler. Ve ülaike humul müflihun ve onlar da felaha, kurtuluşa erenlerdir diyerek Cenab-ı Hak burada bize Bakara suresinin ilk 5 ayetini Kur'an-ı Kerim'in de ilk sayfasında bu bilgileri bize ulaştırıyor. Bize de en güzel şekilde anlama kabiliyeti versin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah videolarım daha bundan sonra sık sık gelmeye devam edecek. Videolarımı beğenirseniz arkadaşlarınıza tavsiye edin, paylaşın ve tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.